Alo.
My throat, it's so dry.
Cam yok mu?
Ugh, so thirsty.
Ne haber? Gelmesen konuşabiliriz. Dur şuradan dodge atabilir miyiz? Oğlum bu ne? Gelen giden bir ısırık alıyor benden ya. Hoştu lan.
<laughs> Yes, yes!
Ruh hastası manyak. Birazcık ısınalım. Bunun arkadaşını nerede öldürdük biz? Aha burada öldürdük. Gel lan. Gel lan. İyi, canımız iyi durumda. Hani gelmiyor. Şş, gelmiyor. Ben şu an avluyu arıyorum. Buldum o avluyu. Bulacağım o avluyu. Ama önce gerisi şu kızı da öldürürüz. Piş, piş. Aa.
Oh, we meet again.
Duke?
Selamünaleyküm.
Why are you here?
Where there's coin to be made. <clears throat> And have you found your daughter?
No.
If she is truly here, the lady of the castle would have kept little Rose in her private chambers, would she not?
Dimitrescu?
The very same. Why don't you take a look? Maybe you'll get lucky. And speaking of looking, care to make a purchase?
Evet evet.
As you wish.
Dur.
Uy, ban yedim.
Paramız yine yok ki. Tabanca mermisi. Dük tanesine yüz elli istenir mi? Bir kurşun ya. Ver dört tane ver ya. Hadi şunu on mu yapalım?
Uh-huh. I'm skilled at all sorts of weapons.
Oğlum çok kazıkçısın ya.
Have a wonderful adventure.
Ne dedi şimdi? Demetrius odası mı dedi? Öyle bir zıkkım dedi. Aha. Lan nasıl gidiyoruz oraya? Hareket et. Demetrius şatosu. Şatodan mı çıkacağım ben şimdi? Ya. Hmm. Şu merdivenlere ulaşayım önce. Mutfak soldan şöyle hemen soldan gidiyor geç. Allah aşkına bir dön şu döke. Ne var ki lan dökte? Ateş ediliyor mu? Yok, nişan bile almıyor. Bu ne lan? Aa, kayıt. Evet. Ya çok uzun bu ya. Neyse okuyalım. Ay, labirent labirent bir şeyler diyor. Her labirent benzersiz ve çalışmaları için özel bir metal topa ihtiyaç duyarlar. Hmm. Bir daha okuyalım mı şunu? Son dediğini bakayım. Farklı renklerde kristaller süslenmiş insan kemikleri için. Bu kemiklerin hayatı boyunca sevdiği dört kadın kemikleri olduğu söyleniyor. Dört kadın öldürüp kemiklerini asacağız buralara. O kadarını alındık sanırım. O minyatürde oyun oynuyorsun. Eşyalarımı satayım. Doğru diyorsun lan.
Ah, yes, yes.
Yükün kesesi. Kristal büst. Bunu satıyor muyuz? Bunlar şey oyun içinde kullanacağımız itemlar değil zaten. Sat. Nasıl satıyoruz? Tamam. Ha, şuradan. Oo, silah geliştirebiliyorum lan. Şu kristal büst satıyoruz değil mi? Eminiz bak. Lupa düşmeyelim sonra. Tamam ya. Bu kadar. Hep merdivene gelince geliyor aklına.
This should be enough.
Aynen, merdiven çıkarken aklıma geliyor. Şu pistolü güçlendireceğim. Evet. Kaç vuruyor şimdi? yüz kırk. Ateş hızı, şarj edişim, mermi kapasitesi. Aa. Bıçağı niye güçlendiremiyorum abi ben? Pompaları güçlendireyim mi lan? sekiz bin. Biz yine pistolü güçlendirelim ya.
Güçlendiremiyorum. Bu ha. Yes.
Aha! This is all an investment, Ethan.
Silah fullledik. Tamam. Hadi go.
Have a wonderful adventure.
Böyle silah var diyordu bir arkadaş. Belki o D L C'lidir. Ben full sürüm almadım ya. Şeyini tamamını almadım. D L C'ler, M L C'ler, Resident Evil yedi içerikleriyle almadım bunu. O yüzden olabilir. Oh, püpüresi yer yer. Avlu mu var demişti biriniz. Ya şu map'te hareket etme olayını sevmedim. Ben niye görmüyorum avluyu? Dörtün salonu, tüccarın odası. Ben görmüyorum avluyu. Yemek odasının oradaki anahtar avlu. Ha. Deneyelim bakalım anahtarı orada. E ben oraya denedim daha önce anahtarı. E denedim. Denemedim mi? Yok lan, buraya denemedim. <laughs> Girdin girdin. Bir şey bir şey bir şey bir şey. Ya paşa paşa oradan gireceğiz değil mi? <laughs> Ya o gelecek şimdi bizi şamarlayacak ya. Kocaman lan. Oğlum. Bunun küre gibi eli vardır onun. Var bir tokat vursa ağzımız yüzümüz dağılır.
What have you done to my daughter?
Hiçbir şey yok, bir şey yok. Hala mermi alabiliyor muyum ben? O elli beş mermim oldu. Lan be. Oğlum nereye gitti bu kadın? Bu arada ben mi görmüyorum? Chat, birini selam okuyun. Hadi. Essela yazın chat'e. Hiçbir şey olmadı. Ne lan? Ortası yok ki. Ya sağa gidiyor ya sola gidiyor. Burada bir bulmaca var. Şimdi bu ne? Şarap. Tamam, şarap buna. O da ona işte. Bence doğru yaptım. Bu ne lan? Kadınlar erkekleri görmezden geldiğinde zavallılar kayıplarının akabilmesi için efendilerine sık sıkı çalışmalarının meyvelerini verirler falan filan bir şeyler. Çoktan çözdük onu ya. Merdiven tutun lan. Aferin Ethan. Şu ellerle nasıl iş yapıyorum bilmiyorum.
Bunları kırınca Miranda ana bizi şey dürtüyordu değil mi? Kırmasam Miranda ana bizi kırar mı? Şş. Bunları kırmayayım. Bizi kırar mı demişim. Biz bunları kırmazsam Miranda ana bize zarar verir mi? He? He? Belki acır lan bize. Kırayım mı? Kır da görelim. Oğlum ya. Azıcık acıyın lan bana. Kır kır acı çeksin.
What the hell?
Ben sizle ne yapacağım chat? Hep dolan başlı yolu seçiyorsunuz ya. Dümdüz girelim bitirelim işte. Ay. Ay. O nasıl oldu? Nasıl döndüm ben öyle? Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Lan o eli de mi yedin ya? Onunla silahla tutuyordum ben ya. Ben bunu ateş ediyorum ya. Botları al, botları. Lazım olur. Oğlum nereden gideceğim? Nereden gideceğim ben? Oğlum her yerimi yediniz ya. Gelen giden bir ısırık alıyor. Bu ne ya? Huh! Canım kendi kendine doluyor mu? İçmem lazım mı şu medkit'i? İçmem demişim. Dökmem lazım mı? Bakayım. Dolmuyor galiba ya. Aa, medikit oğlum yok lan.
Aa. Şuraya kaydedim. Beni gerçekten görmüyor mu?
Mother Miranda, I regret to inform you that Ethan Winters has escaped that fool Heisenberg. Because he is in my castle and has already proven too much for my daughters to handle. When I find him... No, Mother Miranda. Yes, of course, I understand the importance of the ceremony. I won't let you down. Oh! To hell with the ceremony! That man will pay for what he's done.
<laughs> Neyse ben kaydettim zaten, sıkıntı yok. Ölürsek de artık de kalmaya bakacağız, ne yapalım. Çektim emaneti. Oğlum şuna bak lan, boyumun iki katı oğlum. Miranda ana çocuğun babasının kaderini tartışmak için hepimizi çağırdı. Bu aile toplantısını düşündükçe midem bulanıyor. Bu sefer insanları kız kardeşiymişim gibi muamele görmek beni çok sinirlendiriyor. Özellikle Heisenberg'ün üç, hiç terbiyesi yok. Hak ettiği dersi almalı. Eğer Miranda ana beni durdurmasaydı onu paramparça ederdim. Neden? Neden bana diğerleri davrandığı gibi davranmıyor? Davranıyor. Bana bu şatoyu, itaatkar kızları ve sonsuz yaşamı verdi. En sevdiği ben değil miyim? En özelleri ben değil miyim? Sana bir içkiye ihtiyacım var deyip gitti buradan herhalde. Her yere bu fotoğrafı koyuyorum ben. Medic'i şimdi basmayacağım ya. Bir hit aldıktan sonra basarım diye düşünüyorum. Yanlış mı düşünüyorum? Oğlum nereden gideceğiz? Burada var mı lootlanacak bir şey? Var.
Rose, where are you?
Aa, bebek buradaymış. Oğlum ben nereden gideceğim? E atlamıyor oraya.
Ee. Lan bunu da okuduk. Chat. Var mı bilen? Rehin kaldım burada. Karşıya da geçmiyor. Ne yapacağım oğlum ben burada? Atla öldür kendini. Kıyafetimi giyeceğim. <clears throat> Beşi inceleme. Hiçbir şey yok ki. Aha. Dimitrios'un anahtarı. Oh. Aleykümselam, hoş geldin.
Oh, shit.
There you are. All this for a child who isn't even here.
Allah'tan o sırada chat'e baktım ha.
<laughs>
What the hell do...
You ungrateful, selfish wretch! You come into my house! You lay your filthy man hands on my daughters! And now you even try to steal my property! How dare
O ne kadar güçlü lan kadın.
Rest while you can, because I will hunt you, and I will break you!
Go ahead, do your worst.
Niye öldürmedi lan beni? Canım ne durumda? İyi, hit yememişim. Beni niye öldürmedi? Müzik çalıyor chat, bir şeyler olacak. Acaba Heisenberg'ü mü saldı peşime? Heisenberg'ü salmış olabilir ha peşime. Bitki lazım.
Ah, shit! Like I'd let you get away. You'll be sliced to ribbons before you ever see that child.
Oğlum nasıl ateş edeceğim ben?
You will learn what it means to insult House Dimitrescu.
Lan kolumu kopardım manyak. Envanterime elimi koydum.
Where do you think you're going?
Sağ elim yok.
<laughs> Running will get you nowhere!
Oğlum sağ elim gitti. Ne yapacağım ben şimdi artık? Sol elimle mi ateş edeceğim? Heh, düzeldi zaten. Ne? Oğlum bak bak kumaş bile dikildi bak. Montum da düzeldi lan. Şş, mont.
Man, screw this castle.
Baksana monta. Terzi böyle dikiş atamıyor. Beyler montuma bakın montuma. Sıfır gibi oldu lan. Garantisi devam eder ha. Volkan kankacım senin kolsuzluğu böyle çözeriz ha. Oy ne yapıyorsun? Bismillahirrahmanirrahim. Manyak. Tam burada. Niye öyle geliyorsun? Aklımı aldın. Kapıyı tutma, kapıyı tutma. Johnny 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 Johnny.
Diğeri niye gelmiyor lan? Diğeri akıllı galiba. Tuzak kurmuş orada bak. Bak diğeri buraya pusmuş. He. Biz yine girdik içeri. Şato haritası ek. Ek mi? Opera salonu. Avlu. Şatonun hanımının ruju kayıp. Eğer ona onu bulan olursa lütfen banyosuna bıraksın. Özel yapım bir parçadır ve bu nedenle çok pahalıdır. Hizmetçi. Ruju alayım da üstüne bir işe yerim onun. Tedaviden buraya bir gün geçti. Üç kız da kıpırdamayı kesti. Ölü gibiler. En büyük olanın ağzından bir böcek çıktı. Sıradan bir sineğe benziyordu. Tedaviden bu yana iki gün geçti. Üç ceset de sineklerle kaplı. Görünüşe bakılırsa cesetler, cesetlerden et yiyorlar. Pencereyi açtığımda sineklerden bazıları yere düştü. Görünüşe göre soğuk onları donduruyor. Böceklerin daha fazla zayıflamasını önlemek için pencereyi hemen kapattım. Tedaviden bu yana dört gün geçti. Üç ceset de böcekler tarafından neredeyse tamamen tüketildi. Geriye sadece insan figürlerini andıran karanlık yaratıklar kaldı. Saat öğleni geçti ve böcekler renk değiştirmeye başladı. Yüz tarafında olanlar beyaza, dudak tarafında olanlar kırmızıya döndü. Tamamen böcekten oluşuyorlar. Tedaviden bu yana altı gün geçti. Böceklerin kütlesi tekrar insan vücuduna dönüştü. Üçü de sanki yeniden doğmuş bebekler gibi bana bakarak uyandı. Onlarla aramızda bir tür bağ hissediyorum. Sanki ben anneyim, onlar da kızlarımmış gibi. İsimleri çoktan seçtim bile. Bella, Daniela, Cassandra. Ben hangisini öldüm? Bella'nın belasını mı okuduk? Selasını mı okuduk? Biz ne yaptık? Şuradan bir hava alsın, içerisi üşüsün. Camları bir açalım ya. Evi soğusun ya. Belki ölürler. Ay. Oh, seni oraya kim koydu? Allah belanı vermesin senin ya. Bir tane şurada var bak bak. Mal.
He. Şuradan bir tane şundan craftlayayım da. Piyano çalabiliyor muyum lan? Aa. Bütün tuşlara basıp bölümü geçiyorum lan. Daha nice videolar için kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenip beğenmeyerek veya yorum atarak görüşlerinizi bildirirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.